Tabii.
Ya zaten araba değişiyor.
Burada araba değişiyor muyuz?
Herkes burada aynı şeyi niye söylüyor hep ya?
Gerek yok amına.
Buymuş tamam, iyi yazıyor.
Lan baba şey çıkmak önemli, birinci çıkmak önemli amına koyayım.
Ben nereden buldum?
Araba değişecek zaten direkt. Kullanmayacağız yani seçtiğimiz arabalar.
Tamam oğlum. Ha.
Siz rahat kesilin bende.
Ben geliyorum.
Bende. Ha, alamayacağım mı düşünüyorsun Sayın Efes?
Bana kim bin bastı?
Ya ben hiçbir şey düşünmüyorum şu an, oyuna odaklandım.
Okay dude. Let's go man.
Let's go dude.
İnternetsiz ev kalmasın.
Sen ne diyorsun ya?
Her gün düzenli olarak seni de arıyorlar mı Jrokez? Beni arıyorlar. İnternetsiz ev kalmasınlar diyor. yüzde yüz internet var amına koyayım.
Kanka TürkNet bir gelse direkt geçeceğim amına koyayım.
Hala soruyor.
Şu fiber var ya TürkNet bine bin olan.
Sü.
Ya.
Siktir ya.
Moralimi bozdum.
Bende beyin yok. Bende beyin yok.
yüz lira lan Ebo, yüz lira amına koyayım.
Ben ben onu kullanıyorum. Ben onu kullanıyorum.
TürkNet aldım bu arada bayağı sağlam.
Ananın amı. Ananın amı.
Ne yüz liraymış lan?
Bine bin amına koyayım.
TürkNet aldım ben bayağı sağlam TürkNet.
Bekir geç Bekir.
Eyvallah.
Bir saniye ben de geçeyim arkadaşlar.
Bana bak.
Biraz geri gider misiniz? Buraya kadar gelmişiz.
Ya.
Beraber gelmişiz.
Jrokez. Amına
Ya hocam bir salın.
Oğlum bizim
Hocam bir geri geri bir dakika bir dakika dur. Herkes dursun. Herkes dursun. Herkes dursun. Hocam en arka sıradaki S'ye basar mısın?
Tamam bastım bastım.
Basmam.
Basar mısın hocam? Hocam hepimiz geçeceğiz. Bakın biz daha bakın biz daha bir tane arabamızı bile bırak. F'ye basıp geçebiliyorsunuz. F'ye basıp geçebiliyorsunuz. F'ye basıp geçebiliyorsunuz.
Abicim, buyurun. Buyurun abi. Buyurun.
Ya amına koyayım. Ya.
Abicim ortada karışırsa ben ortada karıştırmaya gelirim ha.
<laughs> Ya ne olur.
Ortada karışırsa ben
Ya oğlum sen aptal mısın? Bak adam diyor ki.
Alayım bak. Berke dur Berke. Berke dur Allah aşkına. Berke.
Salakları gördünüz mü? Salaklar map'e bakmıyor bak. Baba o malları gördünüz mü?
Harbiden.
Ya ben daha Ayhan abiyi takip ediyorum.
O avelleri gör. Hocam ambulansa yol ver. Ambulansa yol ver.
Gel, gel, gel.
Hocam ambulans hocam ambulansa yol ver. A, Ebo! Ebo!
Ben anlamam ambulans ambulans.
Lan sen gerçekten böyle yapıyorsun orospu çocuğu.
Ambulans.
Bu nasıl bir diyardır ya? Bu nasıl bir diyardır ya?
Lan ambulansım lan ambulans lan can taşıyorum lan.
Diyar ya.
Dur. Yok dur. Dur.
Lan can taşıyor bu araba, can taşıyor lan.
Ya bir yavaş yavaş.
Dur dur dur.
Lan can taşıyor can can.
Abi yapmayın ya.
Çocuğu altı tane arabayız burada. Bizim canımız daha önemli. Bizim canımız daha önemli.
Hocam can ambulans gücü.
Salak mısınız? Açsanız ya şu yolu ya.
Enes geriden gidin. Enes geriden gidin.
Vur vurma vurma. Destekleyin beni, destekleyin.
Ayberk sen beni Ayberk amına koyayım.
Enes daha fazla basma.
Sercan bekle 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 Sercan bekle, geri git geri git ambulans geri git orospu çocuğu Abdülkadir.
Ya ben nereye gittim? <laughs> Ananı s-
Ya ekip
Ya ben neredeyim? Ben neredeyim ya? Ben neredeyim ya?
İlk arabamı alayım. Orospu çocukları.
Araba.
Oğlum sizden var ya bak.
Sakin.
Berke.
Ya yemin ederim delireceğim.
Ya siz ne yapıyorsunuz ya?
Bak
Ebo
Buraya kadar doğru geldim. Ayberk yapma, Ayberk yapma.
ya Şiraz abi niye geliyorsun? Beni göre göre niye geliyorsun?
Nereye geliyor?
Boğulacağım.
Bekir de geliyor mesela. Jrokez daha gitmesene.
Nefes alamıyorum.
Lan oğlum ne oldu buna?
Hocam bir salar mısın ambulans geçsin.
Anlatsanıza biraz.
Yücel sağ.
Babacım kurbanlık koyunlarınızı şimdi gör.
Kardeşim yol kapalı. Yol kapalı.
Ben bir şey ben bir şey diyebilir miyim? Ben en az bir saat diyorum bu map'e. Ben en az bir saat diyorum bu map'e.
Bekir. Çabuk geçin oğlum.
Ya Bekir'in gelişi.
En az bir saat.
Lanet olasıca.
Koyayım Bekir.
Lanet olasıca düzen. Lanet olasıca.
Ya Bekir seni harbi amına koyayım ya.
Ya dur lan.
İlk defa mı görüyorum? Oğlum bak,
Yol vermeye çalışıyorum.
Yine kahvaneye döndük.
Oğlum
Ya ben çevirirdim, ben çevirirdim. Orospu çocuğu.
Bugün de kafam şişmeseydi eksik olurdu. Kafamda bugün şişmeseydi kötü olmaz ya.
Enes.
Arkadaşlar.
Buraya geç. Buraya geç.
Rüya geç de oğlum ben geçeyim.
Şöyle bir itelim ya.
Yavaş yavaş.
Geçemiyorum.
Bir dakika Efe.
Ya bak bak bak.
Geç Ayhan abi.
Ben bu map'i nereden buldum? Anamımı.
Kurmadım ya.
Böyle bir şey olabilir mi ya?
Ambulans yeter lan.
Enes geç.
Kanka şu tarafa geçsenize.
Rami sen salaksın abi.
Ya hangi salak bu amına koyayım?
Geç geç.
Ebo, Ebo, Ebo gel, Ebo gel, Ebo gel.
hızlı geç.
F'ye bas, Ebo F'ye bas, Ebo F'ye bas çabuk.
Ayhan abi, Ayhan abi.
Ebo F'ye bas, F'ye bas, F'ye bas. Kal içimde, Ebo kal içimde, Ebo kal içimde gel. Ebo kal içimde. Oğlum ya içimde kalman lazım. Ebo içimde kalman lazım. Gel.
F olun, F ol, F ol.
Jrokez gel, jrokez gel, jrokez gel.
Abi içimde kalma. Aha tamam.
Ya ambulans ambulans izin müsaade ver müsaade ver.
Ananı satayım neye çarptık ya? Ya neye
Oğlum biz yetişelim diğerkilere yetişelim alo.
İlk arabayı sonunda. Sonunda amına koyayım.
Diğerkilere yetişelim ya.
Yakalayın onu çevirmeden yakalayın onu.
Kanka.
Ne olur sal.
Şinasi abi ne yapıyorsun abi?
Salak bir
Ne olur sal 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 sal.
Gelin amına koduklarım sizi şimdi gelin.
Oh, oh.
Gel gel amına.
Bozulacağız bozulacağız.
Geç Ebo geç.
Jrokez geldim arkandan.
Ya bavul.
Su! Apo siktir git ananı sikerim ha.
Gel, geri, geri. Lan gel gel geri dedim. Amına koydum seni gel buraya.
Aa ben açıldım.
Ambulans Atla. Bak geçemeyeceğiz atla. Atla bari. Oğlum ambulanslar bir durun biz geçelim.
Uras pas.
Buradan üst üste binmiş.
Hocam Uras Pas geliyor.
Aynen.
Hocam pas Uras.
Bekle bura bekle bunların hepsi düşecek. Bekle bunların hepsi düşecek Apo. Apo bekle. Apo bekle.
Geç, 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 Geri geç, geri git.
Bekliyorum bekliyorum.
Geri git geri git.
Sercan gel sana yol verim gel.
Ya
Ya oraya gitmeyeceğim, ben geriye gideceğim.
E siktir git o zaman orospu çocuğu, salsana beni.
Arkama bak.
Line F'ye bas.
Geç geç. Su kes.
Şu Jirox'u düşürsenize, bana bağırıyor.
Ya Ayhan abi.
Ya.
Bu nasıl geliş ya?
Amcan Akça.
Güzel. Güzel sırayla. Güzel.
Bana vurma aptal, bana vurma, mal mısın?
Koyarım. Amınıza.
Ya kafanızı sikeceğim ya.
Koyarım.
Gerçekten.
Siktirin gidin.
Biz daha birinci alamadık, ikinci alamadık ya.
Siktirin gidin.
Ya Allah.
Biz de ambulans
Abi gel, saygılar. Hocam geri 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 hocam.
Ayhan abi. Ayhan abi. Biz geri geri geliyoruz. W'ye basıyorsun ya.
Dur dur.
Çok iyi ya.
F'ye basın iç içe gidelim. F'ye basın iç içe gidelim. Gel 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 polis arabaları iç içe. İç içe. Orospu çocuğu kafama çıktın kafama.
Amına kodum.
Ya kanka ne yapıyorsun?
Başladılar gene amma.
Allah Allah.
Ne yapıyorsun Jrokez? Jrokez.
Berke açtım önünü, yürü aslanım.
Düz devam et, düz devam et, düz devam et.
Bekle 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 bekle. Bekle.
Ayberk, Ayberk gel.
Bir
İç içe gidelim. Atla aşağı. Bekle.
Güzel. Bu araba ne amına?
F çek. F çek bekle. Hareket etme. F çek.
Salak sen buradan gitmeyeceksin.
İçime gir, içime gir. İçime gir.
Ayhan abi, Ayhan abi.
Bekle, bekle, böyle git, böyle git.
W W W W W bekle böyle böyle.
Ya Ayhan abi seni ya vallahi bak Allah belamı vermesin, İsviçre askerlik şubesini aramama ramak kaldı ya.
Ben hayalet değilim.
Bak yemin ediyorum İsviçre askerlik şubesini aramama ramak kaldı bak.
Devam devam devam.
Oğlum sen buradan gitmeyeceksin. Aha.
Bir bir çek git. Orospu çocuğu bir. Yeni giriyorum ikinci arabam. Niye yapıyorsun?
Vur, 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 vur.
Ben
Bana bir müsaade, bana bir müsaade. Bana bir müsaade. Eyvallah.
Üçüncüyü almadım.
Eyvallah. Eyvallah.
Arkadaşlar yarrağı
Geç güzel geç güzel geç.
Geç ne ya?
Ya amına koyayım ya.
Şinas abiyle
Geri gidiyordum geri gidiyordum.
Ben daha üçüncüyü almadım. Şinas abini sikeyim ya.
Kendimi daha iyi duymuyorum.
Susmaz gönlümün yarası. Çok gel Allah'ın cezası.
Ananı satayım. yirmi checkpoint var.
Bekir gel, gel,
Lütfen Bekir, Bekir, Bekir.
Benim mallığım da yine geçemezdik ki.
İkinci arabamı alayım, üçüncüyü alayım. Ne olur ya.
Eyvallah eyvallah.
Sen gelme amına.
Rica ederim. Ananı sikeyim. Gelen kamyona bak. Gelen kamyona bak.
Sen sen.
Yarrak geçeriz.
Düşen araba.
Ne yapıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz? Dur.
Ben zaten her aş ananı sikeyim
dur, dur, <laughs>
Rüya kesi olmuşum.
Ayhan abi kendini nasıl
Kökledik yarrağı ya. Yemin ederim.
Ah. Düşürüyorum.
Ya geri gideceksin.
Yok, geçemeyiz buraya. Biz geçemeyeceğiz.
Jrokez geç dümdüz. Jrokez.
Ömür boyu bitmeyen.
Ne olur,
Bak ya bak.
Hocam gelmeyin, gelmeyin beni salın, gelmeyin beni salın, gelmeyin, gelmeyin, gelmeyin. Ya gelme, gelme orospu çocuğu, gelme.
Elimden.
Gelme.
Kanka ne olur bir ikinci arabayı alayım ya.
Gel, geç, geç, Geç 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 geç.
Ne olur ya.
Kanka dur bir dakika, bir dakika.
Nasıl aldınız o arabayı ya?
Dur dur dur. Tamam, vurma.
Oyun oynamak.
Ya müsaade müsaade.
Amına koydum beyinsizleri.
Amınıza koymak.
Noktasından B noktasına gidip arabayı salarsın.
Yok, geçirmiyorum.
Müsaade, müsaade.
Geçirmiyorum.
Müsaade. Müsaade, müsaade.
Geçirmiyorum.
Geçirme geçirme. Hadi Oyun
Müsaade, müsaade. Sarı, sarı.
Berke geç bro. Berke geç, Efes geç. Geç abi sen de. Geç. Geç Ebo.
Amına koyacağım.
Sollu geç. Bak sollu geç.
Sen nasıl bir orospu çocuğusun ya?
Geçin, ne olur
Sen nasıl bir orospu çocuğusun ya?
Ebo yanlış gidiyorsun.
Jrokez gel, önünü açıyorum. Jrokez gel.
Amına kodumun malına bak ya.
Ne olur beni atmayın.
Abi çık Efe çık Efe çık da biz geçelim kanka.
Ne olur beni atmayın. Ne olur beni atmayın. Ne olur.
Kanka gelmek üzere.
Aç bro orayı, aç bro orayı, aç. Aç bro orayı, aç bro orayı.
Gel Jrokez, gel Jrokez.
Ananı sikeyim.
Gel Jrokez.
Ben bunu
Kanka son anda gitti ya.
Amına koyayım?
Kanka son anda gitti ya Apo.
Açıyorum orayı, açıyorum orayı.
Aç hocam burayı, aç burayı hocam.
Açtım, açtım.
Sen de geç Morlu.
Açtım orayı.
İlk araba Atla.
Hile abi ya.
Kanka
Hocam bir geri geri gider miyiz ya?
İlk araba kanka ne olur atla. Ne olur.
Hocam.
Gelip seni sikerim.
Alan amına geç.
Ağrıdı, başımın içi ağrıdı, kafam.
Kanka bu ne ya?
Abi sende, a- abi sendeyim. Ayhan abi sendeyim abi.
Sercan çık bir.
Sendeyim abi, dümdüz devam et. Ayhan abi gitsene abi.
Allah aşkına dur. Allah aşkına dur dur. Sarı yapma sarı. Ebo yapma.
Ayhan abi devam et, dümdüz devam et abi.
Kim ya?
Helal abi, devam et, dümdüz devam et.
Geç buraya.
Sen de çakallık
Berke.
Bir çık lan, çık lan.
Amına koyayım.
Gel gel
Ee, biraz sağa çekilebilir misin?
Geçtim abi, eyvallah sağ ol.
Ebo dur Ebo. Ebo.
Sercan geç kardeşim.
F çekebilirsiniz zaten. F çekebilirsiniz zaten siz.
Kanka salak mısınız siz ya?
Aynen böyle.
Ben daha üçüncü arabayı almadım amına koyayım.
Bak yol salıyorum, yol salıyorum. Niye vuruyorsun?
Ya Bekir. Ya kanka.
Kardeşim bak hepiniz
E ananı sikim ne geliyor beni
Yapmayın durun ne olur.
Ne geliyor amına koyayım.
Ne olur diyorum bak ne olur.
Ya siz ne yapıyorsunuz
Amına koyayım senin kamyonunun.
Bekir ne oldu lan koruma.
Gelme. Ya Efe, Efe ne olur. Efe yalvarırım.
Götünü bir yalayım seni.
Ya
Koskoca arabaya bak.
Remkar temizledi, Remkar temizledi.
Ya ben yarra yedim kanka bu. Efsanevi yayın, babam yayını izlerken bayıldı.
Efes dur. Efes götürün deliğini sikeyim. Efes dur dur.
Ya aptal mikrofonu
Adam bu adam FIFA yayıncısı. Bu adam ne yapıyor amına koyayım?
Yücel F
Ya bro.
Ya dur dur.
Tırlar
Görmüyor musun? Efes.
İçirirsem orospu çocuğuyum. Düşün hepiniz amına koyayım.
Var
Ya oğlum bu Şinasi'ye ne oldu ya bu Şinasi'ye?
Bu adam
Bu Şinasi'ye ne oldu kanka?
Şu araba kim?
İkinci arabayı almadım ya.
Oğlum bu Şinasi'ye ne oldu kanka? Şinasi de bozdu amına koyayım.
Geçirme geç. Oğlum üçüncü arabayı alalım. Ne bozması?
Geliyorum içinizden geçmeye.
Ya ananı sikeyim.
Apo ne yapıyorsun Apo?
Ya.
Ebo, Ebo lütfen. Ebo lütfen.
Ambulans alamadan oyun bitecek abi.
Sol atsana kanka.
Kanka.
Sol tarafa atsana Ebo.
Baba geçeyim Apo.
Bir ambulans alayım ne olur. Amına koyayım.
Sercan nasıl geçecek kanka?
Kanka oynayalım. Ebo renk kara.
Sercan seni ortaya... Aa kanka itemedim. Jirox'un gelişe bak amına.
Hadi yiyorsa gel önüme amına koyayım.
Sakin dur. Ben durdum ben durdum sakin.
Bir dakika dur.
Öyle bir map ki rem karı veremiyorsun.
Geç geç geç.
Tamam.
Buraya geçme buraya geçme. Bekir amına götüne koyayım seni Bekir.
Ben ben ne yaptım, ben görünmezim, hayaletim ben ya.
Gelme buraya hayaletini sikeyim.
Efes götünü deli.
Dur dur dur, pembe pembe pembe, geri çekil geri çekil geri çekil.
Ya Yücel.
Ambulans, bir ambulans alayım kanka.
Yok lütfen temizlesene orayı.
Ebo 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 Ebo.
Hocam hallediyorum ben de, rahat kesin.
Beraber Efes Efes beraber Efes.
Apo F çek, F çek, beraber gireceğiz.
Hayaleti kullanın, hayaleti kullanın.
Efes hızlı gitme. Hızlı gitme.
Gel abi çabuk gel abi çabuk gel
Devam abi.
Eğlence.
Oğlum ben niye o kadar geç geldim?
Temizle. Efes karşı solu temizle. Efes sola gitti, temizle, düz devam et.
Düşürüp düşen kamyon.
Dur dur Bekir de gelsin.
Ya Bekir nasıl birinci oldu ya?
Gittim şimdi. Sü.
Abi geldiğin
Hocam bir dakika biraz açıktan almam lazım da bir geri gider miyiz?
Tamam dur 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 aç kamyonum kamyonum.
Beraber Efes. Efes beraber.
Gelme diyorum, gelme kamyonum diyorum.
Amına kodumun oğlu çıksana oradan.
Kanka.
Ayhan abi yapma Ayhan abi.
Yok bekle yol açıyorum sana.
Oğlum ben orada değilim ki.
Gel bro.
Üçüncüden düşüp
Bir dakika.
Kaçıyor amına
Bir dakika tut yapma.
Ananı sikeyim.
Ya kim o mavi?
Sola döneceğim sola.
Efes senin var ya o.
Bir ambulans alayım ne olur. Ne olur bir ambulans alayım. Ne olur ambulans alayım.
Geç, Bilmiyorum.
Değişmek istiyorum.
Sağdan geç.
Sen düşersin.
Ayberk aradan geç.
Allah aşkına bir ambulans alayım bak ne olur.
Anası ama gibi tıklım tıklım baksana.
Ayhan abi çıksana.
Ayhan abi ev çek ya.
Çek abi ne olur ev çek ya.
Gelsene.
Yücel aptal mısın Yücel?
Ebo nereye gidersin?
Siz çekin siz siz çekin.
Yapma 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 yapma.
Ebo F'ye bas, Ebo F'ye bas, Ebo F'ye bas.
Geliyor.
Ebo gel, Ebo gel gülüm.
Amına koyayım.
Ebo gel gülüm.
Dur bekle dur dur. Dur dur hareket etme geliyor.
Dur dur dur. Havadan arabaya.
Ebo bekle, hareket etme amına koyarım. Hareket etmeyin.
Allah'ım ne olur. Dur.
Gel Ebo, Ebom gel, Ebom gel. Ebom gel gülüm. Ebom gel.
Ya Sercan, orası gelme Sercan.
Ebom gel gülüm.
Efes. Gelme, gelme bak kamyonlayım ucundayım.
Amına kodum çocuğu.
Benim hayatım galiba senin de hayatın olsun.
Aman
Aldım.
Ulan ucundayım. Ne olur bir ambulans alayım.
Drift çeke çeke gidiyorum, Drift çekiyorum bak.
Ayhan abi gel, Ayhan abi gel, Ayhan abi gel.
Ne olur ambulans alayım. Ne olur ambulans alayım. Allah aşkına.
Ebo kaykay mı orası bu çocuğu.
Lan Rami.
Harbi
Ya Allah sizin belanızı vermesin ya. Allah sizin belanızı vermesin.
Ambulans alamadım. Allah böyle oyunun belasını versin be.
Ben ne yapıyorum?
Ya ne yapıyorsun abi?
Çekil.
Geç geç.
Çekil.
Geç geç.
Ambulans alamadan oyun bitti be.
Yemin ederim geçtim. Oh.
Bana vurma.
Benim Ebo'mun siki kutu kola gibidir.
bana vurma. Bak, çektim, Ya ne yapıyorsunuz siz?
Ne olur bir ambulans alayım ya.
Ne yapıyorsunuz?
Jrokez'im nereye gidersin?
Ramican F çeksene kanka.
Hadi.
Güzel güzel gelme.
Ramican W'ye basmak yerine F çek.
Hadi abi, hadi abi. Hadi abi.
Beni niye ittiriyorsun? Beni niye ittiriyorsun? Jrokez sen niye beni
Ebo üzerime devrilme amına dur.
Berke oğlum arkaya gitseniz ya.
Kaos! Kaos!
Dokunma Ramican ittir beni.
Kaos!
Yürüyorum. Yürüyorum denize. Ananı.
Rami adamsın, Rami adamsın, Rami adamsın.
Daha çok, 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 daha çok.
Berke ittiriyorum, gel gel Berke.
Ya yok mu bir emkar ya? Şurada görünmez de geçin lan.
Oğlum turuncu, e, turkuaz malı. Atsana artık F.
Oraya izle. Oranın amına koyuyorum.
Berke.
Sercan senin de ananı.
Gel gel vur.
Bir ambulans alayım. Ne olur bir tane ambulans alayım. Allah aşkına bir ambulans.
Solu yar kanka. Berke solu yar Berke.
Çekilsene.
Berke senin amına koyayım.
Amına koyduğunuz da şinasisi.
İtme, itme. İtme.
Sercan.
Bir dakika bir şey deneyebilir miyim? Bir şey deneyebilir miyim? Bir çıksana hocam.
Bir ambulans alayım. Sen çık.
Bir şey deneyebilirim.
Geç Jrokez.
Ya kamyonla niye buraya dönüyorsun sen?
Apo ben geçtim.
Ne oldu, ne oldu lan?
Ben nasıl öldüm ya? Ne oldu?
Aa yarra yedik ananı sikim.
Abi
Ananı sikim yarra yedik.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz, oynuyor.